Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kutay, bugün sizlerle. Arkadaşlar önceki videoda e, tam buralarda oyun error verdi. Bu yüzden arkadaşlar kesmek durumunda kalmıştım arkadaşlar. E, maalesef. Bir dakika. Ne olduğunu hiç anlamadım da. Biraz beklememiz lazım arkadaşlar. Şöyle error vermediği için sevindim arkadaşlar. Bu arada önceki videoda part iki olarak koyacağım. Bu videoyu da part üç olarak koyacağım arkadaşlar. Yani aradaki boşluğu izlemeniz gerekecek. O yüzden orada, orada kaldığımız yerden arkadaşlar devam edeceğiz. Yani devam ediyoruz. Orada oyun error verdi, çıkmak zorunda kaldım arkadaşlar. Sonra çıktım, bir daha girdim, oyun düzeldi. İnşallah böyle bir daha bir şey olmaz. Çünkü videomuza devam edeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi ben bunu bilerek yapmadım. Bilerek yapmış olursam arkadaşlar çıkmazdım arkadaşlar. Ben bilerek nasıl oyuna error verdireceğim arkadaşlar. Düşünün yani, beni boşuna suçlamaya çalışmayın. Sen bir şey yaptın falan demeyin arkadaşlar. Gerçekten darılırım arkadaşlar yani. Çok ayıp olur gerçekten. Öyle söyleyeyim. En son ee, Victim Sempra mı ne? Öyle bir şey yapıyorduk arkadaşlar. Büyüsünü öğreniyorduk da. Şuradaki enerji bir de olsun arkadaşlar. Burada sıraya bir girelim. <clears throat> Ne, ne varmış? Cübbede kızar hocam. Hocam kızarlar. Arkadaşlar basımızı örtmemize gerek var mı? Yok arkadaşlar, yani ben de böyle de gayet güzel saçımız. Evet. Arkadaşlar ya. Ben e, gözlük gözlük iyi olur ya. Tam bir Harry Potter gibi oluruz da. İşte paramız yetmediği için arkadaşlar. O yüzden e, alamıyoruz da. Arkadaşlar bu arada oyuna yeni bir güncelleme gelmiş. Böyle yeni şeyler gelmiş. Oo. Böyle bir şeyler gelmiş. Bunlar yoktu arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz? Biz oyuna basarken sakal makal. Hocam öyle en iyi sakal takıyoruz ama ayıp oluyor. He. Şöyle de. Bunlar arkadaşlar anlamadım. Evcil hayvana bir girelim.
Arkadaşlar kitap sıfır zaten. Aa. Hocam biz baykuş alamıyor muyuz? Hocam bir baykuş harika olurdu ama. Köpeğe bir bakalım. O da yok arkadaşlar. Çıkmak durumundayız. Ama arkadaşlar enerji gelecek bir şu an hiçbir fikrim yok. Enerji geliyor mu gelmiyor mu? Şimdi bu neymiş? Sor. Onu da belki yaparız ya. Bu videoda arkadaşlar. Şu enerji dolarsa inşallah. Onu da bitireceğiz arkadaşlar. Bu arada burada ne var? Ne? Ya arkadaşlar hala kostüm demiş ya. Uf, bu ne? Bunu mu düzeltelim arkadaşlar yani? İşte bunu yani düzeltmesek ne olur? Düzel, düzeltsek ne olur arkadaşlar? Böyle bu da iyi. Halı galiba bu zaten. Yastık, yatak, çekmece, dolap falan fistan arkadaşlar. Bayağı hocam ev mi diziyoruz biz burada ya? Hocam biz neyiz burada? O enerjimi de ona harcadım arkadaşlar. Gerçekten çok zekiceydi. <laughs> Arkadaşlar. Üf. Sonra bu enerji yalnız olması uzun sürecek. Biz bir çıkalım arkadaşlar. Sonra geleceğiz hocam. Sonra enerji de olsun mu? Gerçekten geleceğiz bak. Nereye gidelim arkadaşlar? Buraya. Büyük salona gidelim. Ya ortak salon, büyük salon arkadaşlar yani. Filmde tam adı ortak salon, büyük salon falan fistan da. Bu ne? Kedi alabiliyor muyum? Bonus. Ya arkadaşlar ya. Paramız yetmiyor. Yoksa iyi olmaz mıydı? Bir tane kedimiz olsun. Arkadaşlar yani yapacak bir şeyimiz yok ki. Quidditch eşyaları var orada. Bu ne? Gelen kutusu. You can play Gobstone. Friends falan. Ha. Anlamadım arkadaşlar yani. Gerçekten anlamadım. Burası açılmıyor. Açılmıyor. İkinci evinde açılacak diyor. <clears throat> Başka şeyler yok mu? Mesela burada. Kodi sergi zaten hiçbir şey yok arkadaşlar. Her zamanki gibi. Ya arkadaşlar derse falan giremiyor muyuz biz? Bizim enerji ihtiyacımız vardı. Şu sırasında enerji alabilirim arkadaşlar. Sorun var. İleride yapmak istiyorum. Reklam izleyebilirim. Ama reklam izlersem yani sponsorluk olmadığı için öyle bir sorun var arkadaşlar, yani o yüzden. Çok kolay enerji alması da asıl büyük sorun şeyde zaten. Ee, işte orada, orada. Anladınız? Bu ne? Aa! Arkadaşlar yeni böyle bir mod gelmiş. Dolaşabiliyoruz. Ee, hocam. Bir dakika dur. Oo kardeş ne haber? Arkadaşlar kızlara kardeş demem biraz saçmalık oldu ama. Ne bu? Oo kızlar ne haber? Kızlar bir baksanız ya. Oo. Kimle konuşuyorsun kardeş? Abi gel yanıma gel. Arkadaşlar sıkıcıymış ya. Peki bunu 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 peki içeride yapabiliyor muyuz? Koridorda yapabiliyor muyuz bunu? Bu bakma işini arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir yere gidemiyor muyuz? Bir yere gidemiyor muyuz derken yani su, o orman morman falan, karanlık orman falan vardı ya hani. From Castle Grounds falan. Şuraya bir gidelim ben sana. Ha, git. Hadi. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Charms Classroom var mı burada bir şey yapacağım?
Bunlara bakış. Güzel. Her girdiğimiz yerde bakış atabiliyoruz. Severus, Severus Snape. Eyvallah kardeşlerim. Ne çalışıyorsun? Çıkalım buradan arkadaşlar. İnsanlar çalışıyor, rahatsız etmeyin. Başka? Astronomi kulesi falan. Mızmız mı? Mızmız Mert'in banyosu ne alaka? Divination Classroom falan. Defense. Ee, karanlık sanatlara karşı savunma. Aa, hocam oraya giremiyor muyuz? Ee, ne yapacağız arkadaşlar? Bir dakika ya. Gryffindor ee, kütüphane şey evi burada değil miydi? Yatakhanesi. Allah Allah. Ha buradaydı. Pardon pardon buradaydı değil mi? Dumbledore'un ofisi. Gryffindor evi. Baskanlar banyosu. Ravenclaw evi. Ha? Bir dakika bir dakika bir dakika. Oradan bir şey mi geçti? Oy. Bismillahirrahmanirrahim. Dayı ne yapıyor? Bir dakika. Bu Sir Nicholas değil mi? Sanki Sir Nicholas'tı. Şu kafasını kopartan. Evet arkadaşlar buydu. Hatırlıyorum. Gir. Sen bu arada videonun bitişine girdik arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yine videoyu hatta burada bitireyim arkadaşlar ya. Burada böyle Gryffindor evinde bitirelim arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bu videonun seri haline alması için arkadaşlar videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı, yine içeriklerden haberdar olmak için de arkadaşlar zil tuşuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar YouTube'da kalın, Kutay'la kalın arkadaşlar diyoruz ve videomuzu bitiriyoruz.